Bebeklerim selam. Gratis'ten şöyle küçük bir alışveriş yaptım. Hadi gelin beraber bunlara bakalım neler almışım. İlk olarak şöyle Eclipse'in şöyle bir makyaj fırçasını aldım. Setini aldım. Fırçaların rengini görüyor musunuz? Çok tatlı. Bayıldım bu fırçalara gerçekten. Zaten uzun zamandır fırçam yoktu. İyi ki de bunu aldım. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Sonra Gratis'ten şöyle bir far paleti aldım. Kendi markası Beaulis olan bu far paletini aldım. Çünkü far paleti gerçekten Beaulis'in çok güzel. Bayılıyorum. Ben de birkaç tane var. Wet n Wild alacaktım. Sonra baktım. Bunun fiyatı daha uygun geldi bana ve gördüğünüz gibi renk çeşitliliği daha fazla. Sonra dedim ki neden bunu almayayım? Bunun da fiyatına hemen bakıp geliyorum. Evet, bunu da 195 liraya almışım. Gerçekten yani fiyat performans mükemmel tercih ediyorum. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Şöyle bir ayak maskesi aldım. Gördüğünüz gibi. Hatta bundan iki tane aldım. Birini anneme verdim. Birini kendime getirdim. Ve şöyle bir saç fırçası aldım. Aslında ben de göstereyim size. Şundan var. Şu gerçekten güzel. Saçları açıyor ama sanki biraz kırıyor gibime geldi. Yani saçlarımı biraz kırıyor gibi. O yüzden bir de dedim ki bundan alayım. Bunu da kullanırım. Bunu da kullanırım. Şöyle bir el kremi aldım. Tabii ki de Benli'nin bu el kremleri müthiş oluyor. Kesinlikle alın, aldırın. Mükemmel bir kokusu var. Hatta biraz sürelim. Şöyle. Tabii ki de neden? Neden olmasın? <laughs> Şöyle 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 masaj yapa yapa bunu kullanabileceğim yani. Neden olmasın? Ya bunu çok merak ediyordum. Gerçekten almamak için kendimi çok zorladım. Sonra dedim ki al Kader, al ve dene. Neden olmasın dedim. Bunu da ekledim hemen. Bu da 40-50 lira gibi bir şeydi. Sonracığıma şöyle Bioblas'ın şu argan bakım yağını aldım. Ben öncesinde şu Pantene'i kullanıyordum. Ama bu yarılandı. Sonra dedim ki bu da 90 lira gibi bir fiyatı vardı. Bioblas denemek istedim. Bunu da aynı şekilde. Yani ne kadar kötü olabilir ki? Argan yağı var içinde. Kiraz çiçeği kolonyası aldım. Bunu zaten bayılıyorum. Kokusu falan efsane. At çantaya çık. Yani ıslak mendil, kolonya falan gerçekten çok lazım oluyor çantada. O yüzden bunu aldım. Çantamda bulunsun diye.
Sonra kocam aradı, bir mola verdim. Şöyle devam edelim. Beaulis'in şu pudrasını aldım. Biliyorsunuz bunun pembe pudrası meşhur ama ben gidip bunu aldım. Çünkü farklılık olsun. <laughs> Yani bilmiyorum ya, bunu alasım geldi. Dedim acaba pembe pudrayı çok mu abartıyorlar diye düşündüm. Gerçi yapıları aynıdır diye düşünüyorum. Sadece o pembe, bu şey. Kendi şey ten rengi. O yüzden bunu da bir denemek istedim. Çok fazla pudram yok zaten. Sonra şu, hatta bunu açmışım bile. <laughs> Ya bu Flormar'ın gerçekten yani öylesine aldığım bir lip gloss'u. Ama bu efsane. Yani yemeyin içmeyin şunu alın. Ve gerçekten o kadar yani böyle ucuz ki 120 liraya falan aldım ben bunu. Yani mükemmel bir rengi var. Mükemmel. Bakar mısınız? Çok güzel. Yani dayanamadım, açtım baktım yani. Şöyle göstereyim hatta size. Şöyle göstereceğim. Göstermeden duramayacağım yani. Bu çok güzel çünkü. Şöyle bakın. Ya efsane ya. Ya bunu alın arkadaşlar, bunu alın. Bu efsane. Bunu kesinlikle alıyorsunuz. Hiçbir şey almayın, bunu alın. Bu efsane. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Şu Beaulis'in kaş farını aldım. Benim böyle bir kaş kitim yoktu. Dedim ki bunu alayım, dursun. Lazım oluyor. Aslında kaş kalemim var. Kalem bir yere kadar oluyor. Yani bunu da almak istedim. Denemek istedim bunu da aynı şekilde. Bu aralar Beaulis'e sardım. Neden bilmiyorum. Çok fazla Beaulis ürünüm yoktu çünkü. Sonra Beaulis'in şu eyeliner'ını aldım. Bunun bende başka rengi var. Şu pembe olan mıydı? Evet. O var. Bir de bunu almak istedim. Bu daha çok övülüyor diye biliyorum. Sonra tabii ki de Beaulis'in kapatıcısı. Bu kapatıcıdan vazgeçmiyoruz. Bu kapatıcı mükemmel. İndirimde yakalayın alın. Yakalayın alın. Bu mükemmel. Bunu göstermem bile. Bunu bilmeyen yoktur herhalde ya. Efsane. Bunu alın. Evet. Şöyle kendime iki tane şey almışım. Var. Bir tane daha almışım. Flormar'ın şu kapatıcısını aldım denemek için. Bunu da aynı şekilde merak ediyorum. Wet Wild'ın bu kapatıcısını aldım. Bunu da aynı şekilde denemek için aldım. Merak ediyorum bunu da. Ya kapatıcı şeyim var benim ya. Kapatıcı zaafım var gibi bir şey herhalde. Sonra şu peeling'i aldım. Şu küçük farlarını aldım. Farını aldım. Bu biliyorsunuz TikTok'ta bir ara yani viral oldu ya şu. Deneyeceğim ya. Şunu da aldım işte. Alamayacağım ne varsa <laughs> aldım yani girişler.
Bu kadar. Aldıklarım bu kadardı. Yani deneyeceğim. Hatta belki beraber deneriz şu kapatıcıları falan. Zaten şunu biliyorum da şu ikisini deneyebiliriz. Ondan sonra neyi deneyebiliriz? Şu pudrayı aynı şekilde şunu deneyebiliriz diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.